Kortizondan dolayı kilo veremiyor.
Tabii veremezler.
Veremiyorlar.
Bir telefon bağlantımız var bu arada. Alo.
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 İyi akşamlar, buyurun.
İyi akşamlar.
Hocamıza sorunuz olacak herhalde.
Evet.
Buyurun.
Alo, iyi akşamlar.
Dinliyorum. Hayırlı akşamlar. Buyurun.
Dinliyoruz, buyurun.
Evet.
Televizyonunuzun sesini e, kısabilir misiniz?
Evet. Ee, hocam iyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Buyurun.
Ee, hocam benim oğlum e, daha dört yaşında. Ee, doğuştan adrenal yetmezlik, yani böbrek üstü bezleri zayıf çalışıyor. Ee, siz biraz önce bahsetmiştiniz, yüzlerinde hafif şişmeler falan oluşuyor.
Aa, bu bezeleri çalıştırmak için iksir, Gökçek iksir kullandığı zaman altı hafta kullanın bir deneyelim. O biraz farklı bir durum. Bezelerin çalışması, o biraz biraz farklı bir bezelerin çalışmasının fonksiyonu yetersizliği biraz aa, farklı bir durum.
Şimdi evet o e, sevgili hemşerim, Yusuf hemşerim, Osmaniye'den arıyorsun.
Denemek gerekir.
E, şimdi evet e, hemşeriyiz.
Evet abi.
E, şimdi burada tabii böbrek üstü bezleri biraz yani yetmezliği olunca biraz o biraz ekstrem bir konu. Yani çok biraz da tıbbı ilgilendiren bir konu ama hocamızın burada size bir önerisi var. Onu bir dinlerseniz lütfen, onu bir altı hafta bir denesin diyor hocam. Bir altı hafta sonra tekrar bir bakalım diyor.
Evet.
Olur mu?
altı hafta sonra doktoruna gitsin, tekrar tahlil.
Hocam ne öneriyorsunuz siz?
İksir, Gökçek iksir kullansın altı hafta tekrar doktoruna gitsin.
Gökçek iksiri kullanıyorsunuz. Yusuf Bey duyabiliyor musunuz?
Doktoruna gitsin. Doktoruna gitsin, tek, tahlil yaptırsın. Tekrar konuşalım altı hafta kullandıktan sonra. O zaman belli olur.
Bir tekrar tabii bu arada tabii geçen hafta da aynı şeyi söylemiştim.
Evet.
Yani doktordan kopmamak lazım.
Tabii tabii doktoruna gidecek. Doktor muayene edecek.
Kesinlikle doktora gidecek, doktor edecek.
Kan tahlili, idrar tahlili vesaire vesaire takviye edecek.
Ha, buradan da alternatif olarak bir takım destekler yapacağız.
Bakacağız. Yani ne gibi değişme oluyor.
Takviyeler yapılacak. Evet.
Önceden bir şey söylemek mümkün değil.
Evet. Ama biz bun, şunların en azından zararlı bir etkisi olmadığını biliyoruz.
Tabii tabii. Mesela hipofiz bezesinde nodül vardı, eridi. Yağ bezi vardı, eridi. Modül, kist vesaire eridi. Ama bu biraz farklı bir durum.
Bu evet, bu biraz ekstrem bir durum.
Kesin bir şey burada söylememiz doğru olmaz. Denemedikten sonra bilemeyiz.
Evet, hocamızın da burada şeyini gösteriyor işte.
Evet.
Bakın arkadaşlar, yani izliyorsunuz, görüyorsunuz. Hocam hemen atlayıp da ben bunu tedavi ederim demiyor. Ki biz burada bütün aslında herkesten bunu bekliyoruz. Doktordan da işte alternatif tıpçıdan da kim olursa olsun herkes sınırını bilmeli ve hocam burada gayet güzel bir örnek verdi. Sınırını biliyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Onun için hocamıza ben bir kez daha teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Ve katılımınız için de gerçekten içten teşekkürlerimi sunuyorum. Haftaya görüşmek üzere.
Önümüzdeki hafta yine geleceksiniz
Evet.
İnşallah.
zaten.
Çok teşekkürler hocam.
Hürmetler, saygılar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
Sağ olun.